Neyi güzel yapıyorsan ve neyi güzel söylüyorsan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sen Allah'la sohbettesin. Allah için neyi güzel yapıyorsan bu manadadır. Bu alt sınır, bunun üstünü biraz konuşsak çok ağlarsınız. Neyi güzel yapıyorsan neden sohbettesin? Ne yapıyorsun farkında mısın? Neleri güzel yapıyorum diye bir liste yapın. Onun birinci sırasına salat ikamesi gelmiyorsa gafletteyiz demektir. Genellikle alt sırada olur. En uyduruk yaptığımızdır. En uyduruk yaptığından en büyük mükafatı bekliyorsun. "Yavrum sınav nasıl geçti? Kağıdı boş verdim baba ama 10 bekliyorum." Olur mu ya? En yüksek notu bekliyorsun ama kağıdı da boş vermişsin. Kim inanır? En uyduruk salatı yapacaksın, sonsuz hayatta cennet istiyorsun. Biraz düşünmek gerekir. Salat ikamesi listeni yap. En baş sıraya salat ikamesini getirmeye gayret et. O düşecek aşağı. İttir yukarı. Zorla. Onu orada tut. Çünkü onu tutmak için sen gayret edeceksin. Diğerleri kendi çıkıyor. Onu oraya çıkar inşallah.